Gerçekten insanlık tarihini alt üst eden birkaç tane büyük kırılma. Şu anda belki içindeyiz, bir farkında değiliz ama.
Yakın şu anda ben işte içinde olduğumuzdan önceki herhalde bir tanesi bunun 18. yüzyılın sonu, 19. yüzyılın başı hem kapitalizmin ortaya çıkması hem Fransız devrimi. Bir tanesi bu. Bir 15. 16. yüzyıllardaki hem aynı dönemde askeri devrimin çıkması, askeri devrimde modern devleti oluşturacak şartların ortaya çıkması, aynı dönemde coğrafi keşiflerin yapılmaya başlanması, aynı zamanda bankaların, merkez bankalarının, bankaların ve borsaların ortaya çıkması, modernitenin tam böyle çıktığı dönemler. Bunlar çok kırılma anları, büyük değişimlere yol açabiliyor. Ama mesela Bizans tarihine bakıyorsunuz, 800 yıl boyunca böyle bir değişim göremiyorsunuz. Bu her yerde olmaz, her coğrafyada olmaz. Yani şimdi hep yakınca habire her şeyde kırılma dediğim gibi anlaşılmasın diye söylüyorum. Belli bir bölgeye bakıyorsunuz, bu faktörleri göremiyorsunuz. Bir tarihin birçok yerde böyle durgun şekilde geçer.
Ama bir buluş ya da bir icat, bir şey geliyor.
Ama o icatlar öyle değil işte.
Bütün hayatı.
Mesela telefon icat ediliyor. Yani kim icat etti? Niye telefonu kim icat etti diye biz aynı anda 3 kişi mi icat ediyormuş? Öyle oluyor işte. O icadı gerektirecek sosyoekonomik faktörler ortaya çıkıyor. O icadı gerektirecek bilimsel şey ortaya çıkıyor. Herkes buna kafa yormaya başlıyor. Biri kazanıyor. Telefon hikayesi. Telefonu aynı anda kaç kişi? Ampuldür, telefondur, elektriktir. Kaç kişi bunlara yönelmiş? Zaten gelmiş oraya yani. Dolayısıyla sadece bir icat değil. O icadın geliyor zaten o icat.
O zaman şöyle, ya
Yani penisilini mesela çok önemli bir icat bence. Ve Türkiye için çok önemli sonuçları var.
penisilin, evet.
Yani bir ülkenin nüfusu Türkiye'de konuşulmuyor. Bu ülkenin en büyük problemi artı ve eksi. Problem demeyeyim. Bu ülkenin en büyük, tarihin en büyük belirleyicisi yüzyılda nüfusun 6 kat artmasıdır. 1927'de 13 milyon kişiydik biz.
6 kat.
6, 7 oldu belki.
Evet.
Şimdi bununla mücadele etme mücadelesidir. Ve dolayısıyla 1920'deki 30'daki sistem çalışamaz yani.
Evet.
Çünkü çok değişim. Ama yenilemek lazım. İşte yenilendi, bu oldu. Yani beğenen var, beğenmeyen var. Şunu söylemek istiyorum. O büyük kırılmada yani penisilin bulunmasaydı da, ki o çok önemli bir şey. Başka biri bulurdu. Orada önemli olan o bir habitat. Penisilin bulunuyor, o bulunuyor. En önemlisi penisilin. Çünkü hastalıklarda çok önemli.
Şimdi kansere karşı mesela bir yarış var ama bir türlü olmuyor falan. Ya da ne bileyim uzay teknolojisinde Mars ihtiyacı var mı bilmiyorum ama
Ya bitir. Onlar mesela Mars için çok teknik şeyi bilemem.
hayır, şunu demeye çalışıyorum. Yani ihtiyaçlar sonucunda o bir şey oluşuyor ya.
Bence eğer Mars'a yaşam oluyorsa çok iyi. Bizim insan sayısını arttırmamız değil, kaynak sayısını arttırmamız lazım. O yüzden kanser aşısından önce Elon Musk gitsin.
Yani Elon Musk o kadar ısrar ettiği için yani sonuçta acaba o şartlar oluştu mu?
Onu anlatıyorum. Sistem krizde olduğu için eskiden ne yapıyorlardı? Başka toplumsal gruplara, başka coğrafyalara taşıyorlardı üretimi, sanayiyi. Yer kalmayınca artık sömürecek kaynak kalmayınca hani Mars'a falan göz diktiler. Ama bu sistem ilerlemesi için lazım. Ama mesela şimdi başka bir şey hiç konuşulmuyor. Herkes 100 yaşına kadar yaşıyor. Allah uzun ömür versin, yanlış anlamasınlar da. Şimdi bu bir şey yaratıyor ya genç nüfus üzerinde. Şu anda Türkiye'nin genç nüfusu mesela çok Kızgın. Çünkü hayata atılıyor. Babasına bakıyor, dedesine bakıyor, aldıkları eğitime bakıyor. Ev almış, araba almış. Diyor ki bunlar yani ortaokuldan halliceler. Hani okumuşsa bile çok da bir kitabı almış, okumuş, sınava girmiş. Ben 12 yaşından beri o dili öğrendim, onu yaptım, onu bunu yaptım. Bugün aldığım maaşla anca geçinebiliyorum. 30 sene, 40 sene sonra başarılı olsam bile en fazla bir evin yarısını alacağım. Dolayısıyla insanlar kızıyor. Bunun nedeni ne? Ömür uzadı. 80, 90, 100 yaşına.
Evet, tabii, tabii.
Mesela aktörlerde bu daha şey. Onlarda para da var. Hepsi 100 yaşına kadar yaşıyor. 95 yaşında Clint Eastwood film çekiyor.
Evet.
Ya çeksin. Ama ne oluyor o zaman? İşte bizim bildiğimiz anlamdaki toplumsal sözleşme bunu kaldırmıyor. Çünkü sosyal devlet mesela nasıl ayakta kalacak buna? Gençler bakacak buna.
Şimdi mesela Japonya yaşıyor o sorunu. Japonya, yani robot teknolojisinin geliştirilmesinin en önemli sebeplerinden birisi aslında belirli bir yaş grubuna daha iyi bakabilmek ya da.
İşte robotu tamam da gücü bırakmıyor bu sefer. Siyaseti bırakmıyor. Dünyada siyasetin mesela yani yaşlı. Mesela 30-40 yaşında şey oluyordu. İnsanlar hayata 40 yaşında. Şimdi bu sadece aile yapısına yansır. Üreme oranlarına yansır. Adam 35 yaşına kadar adam olduğunu hissetmiyorsa kaç tane çocuk yapabilir yani? Şeye yansır, zihine yansır. İnsanların siyasi görüşlerine yansır.
Yani daha uzun ömürlü insan yani bir bakıma tarihin dönüşüm ya da kırılma noktası.
Yani benim için güzel olur ama diğer herkes için olunca benim için de güzel olmuyor. Yani öyle herkes 120 yaşına kadar, herkes 180 yaşına kadar yaşasın.
Hepimiz için muhakkak.
Çok sağlıklı olsun. E abi nereye koyacağız bu kadar adamı? Daha o zaman ne gerekiyor? Kondratyev'lerdeki şey işte. Kırılma noktaları. Kondratyev cycle yazsınlar. Şöyle gider ya. Bir teknolojik gelişim, bir büyük icat, bir büyük kaynak bulması. Bunları da hep yapamıyorsunuz işte.
O zaman bu komplo teorisyenlerinin dediği hadi büyük sıfırlamaya gidelim. Madem bulamıyoruz o zaman mevcut olanı yani.
Great Reset anlamında mı? İşte o da işte onu konuşturmamak için her şey yaparlar. O öyle olamaz yani. O da her yani pratik değil ya artık ütopik şey.
Yani tabii tabii. Yani işte bu pandemi döneminde çok konuşulmuştu malum.
O benim için değil.
İster istemez yani oraya giriyorum çünkü şöyle teknolojiyle bu işi yani
Pandemi döneminde ben tabii ben şu anlamda ben orada mesela belli şeyleri yeni fark etti insanlar. Onun iyi bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Şimdi o çok büyük bir krize yol açtı. İnsanlar işe yollayınca insanlar evden de iş yapabileceklerini fark ettiler. Evde de mutlu olduklarını fark ettiler aslında. Yani şirketler de şey anladı, evden de bunları yaptırabiliyoruz. Hani tabii hepsi için aynı şey değil.
muhakkak.
Birçok yerde üzerinde anlaşılmış bir şey vardı ya, herkes ofise gelirdi.
Yani üretim süreçlerini değiştirebilecek.
Ya mesela şeyde öyle miydi? Ya da burada öyle mi? Herkes 8'de geliyor mu buraya mesela? Herkesin kendi saati mi var?
Tabii yani evet burada bir vardiya usulüyle çalışılıyor.
Bu var diye.
Tamam.
Ama mesela aslında bu her zaman öyle olmak zorunda değil ya.
Tabii.
İşte işe göre değişiyor falan. İnsanlar büyük bir işte ofislere çağırmak zorunda kalmadılar mı geri insanlar? Gelmem diyenler var.
Tabii, tabii.
Ya nasıl gelmiyorsun? 3 sene önce geliyordun ve ayrıca bunun için para alıyorsun ama mantaliteler değişti.
Evet, evet.
Bunlar hep o şey. Her gün bizim kullandığımız teknolojik alet, bilgisayar, işte bu elimizdeki aletler hepsi değişiyor. İş yapış biçimimiz değişiyor. Bununla beraber hemen hemen her şey pazarlığa açık hale geldi.